Hak İş mücadelemizin kahraman emekçileri, kıymetli yol arkadaşlarım, zor şartlarda hayata tutunmaya çalışan aziz emekliler, Hak İş Konfederasyonu olarak bir Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Bu ülke için üreten ve uzun yıllardır emek veren emeklilerimizin ve yaş şartını doldurmayı bekleyenlerin sorunlarının çözülmesi için büyük bir mücadele vermekteyiz. Birçok Avrupa ülkesinde çalışanların mağduriyet yaşamasını engellemek için emeklilikte yaşa takılan bireylere esneklik getiren düzenlemeler yapılmaktadır. Ülkemizin de bu mağduriyeti çözebilecek iradede ve güçte olduğuna inanıyoruz. Hak İş olarak emeklilikte yaşı bekleyen işsizlerin borçlanma imkanı ile emekli olmalarının önünün açılmasını istiyoruz. Bununla birlikte aylık bağlama oranlarının düşmesini önleyecek yeni bir düzenlemenin acilen yapılmasını bekliyoruz. Hak İş olarak salgın ile mücadele sürecinde emekli aylıklarının alt sınırının bin beş yüz T L'ye çekilmesini son derece önemli bir adım olarak değerlendiriyoruz. Emekli aylıklarının alt sınırının asgari ücret seviyesine çekilmesini ısrarla talep ediyoruz. Hak İş olarak hükümetimize emekliler için verilen bayram ikramiyelerinde enflasyon oranında artış yapılması talebimize ilişkin çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yıllarca bu ülke için alın teri döken emeklilerimizin bu sorunlarının çözülmesini arzu ediyoruz. bir Mayıs demokrasi, adalet ve güvenli bir gelecek için mücadele günüdür. bir Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Ramazanınız mübarek olsun.
Hep beraber arkadaşlar, hak işliyiz, hak işçiyiz.